Arkadaşlar, Melbourne'dan herkese selamlar, sevgiler. Mike Mentzer'in antrenman programından bahsetmiştim. Daha önce en bilindik olan önceden yorma hareketi yapıyordu. Daha sonra da compound bir hareketle tükenişe gitmeyi hedefliyordu ve bunu bir set gibi düşünüp bir set yapıyordu. Öncesinde de benim tavsiyem size 3 set ısınma seti yapmak gibi olmuştu. Çünkü Mike Mentzer de buna benzer bir yaklaşım uyguluyordu. 2 set, bazen 3 set ısınma seti yapıyordu. Onu tekrardan dinlemek isterseniz önceki paylaşmış olduğum videolarda görebilirsiniz. Ama herkes bunun üzerinden gidiyor zaten. Çünkü en popüler olan o. Ve herkes düşünüyor ki Mike Mentzer sadece işte bir tek o antrenman yöntemini uyguluyordu ve başka bir antrenman yöntemi uygulamıyordu. Kısası. Sert, şiddetli bir antrenman. Tamam. Doğru. Popüler olmasının sebebi şu ama. Çünkü başlangıç seviyesinden, yani yeni başlayan birisine de orta seviyeye de ileri seviyeye de o antrenman programını uygulayabiliyorsun. Hiç seviye fark etmeksizin uygulayabilirsin. O yüzden onun da etrafındaki kişilerin hepsi, çalıştırdığı kişiler işte vücut geliştirmeci, yani profesyonel yarışmacı olmadığı için en çok o programı uyguluyor. Çünkü başlangıç seviyesindeki kişilerle de çalışıyor, orta seviyedekilerle de çalışıyor ve bu kadar popüler olmasının sebebi de bu. Ama uygulamış olduğu birçok antrenman yöntemi var kendi antrenmanlarında. Bunlardan bir tanesi Rest Pause Training dediğimiz, yani rest, dinlen dur antrenmanı ya da dinlen durakla antrenmanı dediğimiz yöntem. Bu yönteme neden ihtiyaç duyulmuş? O deminki söylediğim gibi yoğun antrenmanları yaptıktan sonra yoğunluk merdivenlerini yukarı tırmandıkça daha acımasız, daha farklı antrenmanlara ihtiyaç duyulmaya başlanmış. Yani ileri seviyeye çıkıldığında kasların daha güçlü ve daha büyük oluyor. Bu yüzden de daha ağır antrenmanlara ihtiyaç duyuyorsun. Ama kas büyüdükçe ve güçlendikçe iş biraz daha karmaşıklaşıyor. Nasıl oluyor bu? Çünkü kas çok yoğun çalıştığında oksijene olan ihtiyaç artıyor. Yaklaşık 30 kat daha fazla ihtiyaç duyuyor. Ancak kas sürekli ve güçlü bir şekilde kasıldığında damarlar sıkışıyor. İçine giden kan akışı azalıyor. Yani oksijen kaslara gerektiği kadar iletilemez hale geliyor, ulaşmıyor. Bu durumda kas hem oksijen borcu yaratıyor hem de artık ürünler, laktik asit vesaire birikmiş oluyor. Bunun sonucunda işte çözüm olarak da rest pause dediğimiz dinlen dur antrenmanı gelişiyor. Bana soracak olursanız dinlen devam antrenmanı olması gerekiyor ismi. Çünkü antrenmanın özü şöyle: bir süre kadar dinlenip, kısa bir süre tam dinlenme gerçekleşmeden tekrar bir sette, bir tekrar daha yapıyorsun. Yani dinlen ve devam et gibi oluyor. Yani kişi her tekrar arasında yaklaşık 10 saniye dinlenerek yüksek yoğunluklu kasılmaları sürdürme kapasitesinin azalmasının üstesinden geliyor bunu yaparak. Bu kısa dinlenme çalışan kasa yeterli yakıtın ulaşmasını ve biriken metabolik yan ürünlerin de uzaklaşmasına imkan sağlıyor. Mike Mentzer bu yöntemi nasıl uygulamış, kendisi nasıl bahsediyor ondan bahsedeceğim size ve okuyacağım daha doğrusu. Bu yöntemi kullanırken maksimum bir tekrar yapabileceğim bir egzersizde bir tekrarı tamamladıktan sonra kısa bir ara verdim. Yaklaşık 10 saniye sonra bir tekrar daha yaptım. Genelde ikinci ve üçüncü tekrardan sonra ya %10 ağırlığı azaltıyormuş ya da bir arkadaşının yardımı ile yine tam bir efor göstermek için arkadaşından yardım alıyormuş bunu yaparken. Devam ediyor sonra bir sette 4 tekrar maksimum yapmaya çalışmış. Bir kas grubu için ise hiçbir zaman 3 setten fazla yapmamış. Bak, 3 farklı hareket olabilir. Aynı hareket olmak zorunda değil. Ama bir kas grubu için 3 setten daha fazla yapmamış. Çünkü bunu yapıyor ve bunun hepsini bir set sayıyor bu arada. Bununla ilgili antrenman programı da vereceğim size. Bu videoda değil, muhtemelen bir sonraki videoda veririm ya da bu videonun sonunda bakacağım. Daha sonra nasıl devam ediyor? İlk olarak 15 saniye dinlendim. Sonra 7 saniyeye düştüm. Ama 7 saniye çok kısa, 15 saniye ise çok uzun gelmişti diyor. Ayrıca 6 tekrar yapmayı da denedim. Ama hız artmış ve teknik bozulmuş ve çok zorlanmış bunu yaparken. Sonra 4 tekrar aralarla 10 saniye dinlenme en iyisi olmuş. Bu kendine göre onu belirlemiş yani. Böylece her egzersizde yaklaşık olarak 9-10 kilo kadar artış sağlamış. Tabi bu size'ına yansıyor ve kendi sınırlarını bu antrenman yöntemiyle aşmış oluyor.
Bak şöyle devam ediyor bakın. Başlangıç ve orta seviye olanlar bu metodu vücut geliştirme kariyerlerinin ileri safhalarına saklamalıdırlar. O yüzden bu metod üzerinde çok fazla video yok ya da çok fazla anlatım yok. İleri seviyede olanlar benim yaptığım gibi bunu tecrübe etmeliler diyor. Yani illa da işte 4 tekrar yapacaksınız, bu tekrarların arası 10'ar saniye dinlenme olacak demiyor. Onun yaptığı gibi tecrübe edin diyor. Diyor ki yani sen bir 15 saniye ara vermeyi dene. Baktın sana uzun geliyor, 7 saniye dene onun yaptığı gibi. Ortasını bulmaya çalış. Belki sen 4 tekrar değil de 3 tekrar sana yeterli gelecek. Belki 4 yeterli gelmeyecek. Belki 6 tekrar sana yeterli gelecek. Yani illa da benim yaptığımı yapın demiyor. Çünkü herkesin vücudu birbirinden farklı arkadaşlar. O yüzden antrenmanın yine sana özgü olması gerekiyor. Ve diyor ki unutmayınız ki bu şimdiye kadar geliştirilmiş en yoğun ve zorlu antrenman yöntemlerinden birisidir diyor. Çünkü her set maksimum efor gerektiriyor. O yüzden gerçekten de zor bir antrenman. Benim size bu konuda vereceğim tavsiye, set sayınızı düşük tutun ve ilerleme hemen ve dramatik bir şekilde gerçekleşmiyorsa bu yoğun stres türüyle vücudunuzun başa çıkamaz, yani başa çıkma kapasitesini aştığınız anlamına geliyor. Yani fazla antrenman yapıyorsunuz demek. Bu antrenman programı eğer yöntemi sizde işe yaramıyorsa, ilerlemeyi hemen göremiyorsanız, hemen kilolarınız artmıyorsa, vücudunuzdaki hemen değişiklik değil belki ama kilolar hemen bir artış göstermiyorsa muhtemelen çok antrenman yapıyorsunuz. Gereğinden fazla antrenman yapıyorsunuz demek. Kendi kapasitenizin üzerine çıkıyorsunuz demek. O yüzden dinlenme çok önemli. O yüzden Mike Mentzer hep diyor işte haftada 2 gün antrenman yaptım yeri geldiğinde. Haftada 3 gün, bazen haftada 1 gün antrenman yaptım diyor. Çünkü vücudun iyice toparlanması gerekiyor ki daha sonra tekrar yapabilirsin. Çünkü yaptığın şey aslında tek tekrarlı maksimal bir yük kaldırıyorsun. Ve bunu bir seferde yapmıyorsun. İkinci sefer, üçüncü sefer, dördüncü sefer. Belki başka bir harekete geçiyorsun, tekrar yapıyorsun. Belki başka bir harekete geçip tekrar aynısını yapıyorsun. Buradaki hedef ağır kaldırmak. Yeterli toparlanmayı yapmamışsan eğer bir sonraki antrenmanda yeterli ağırlığı kaldıramayacaksın. Daha fazlasını kaldıramayacaksın. O yüzden vücudun iyi dinlenmiş olması gerekiyor. Buna da dikkat edin lütfen. Bu antrenman programı ile ilgili söyleyeceklerim benim bu kadar. Deneyin, kendinizde de görün. Bir sonraki Videoda muhtemelen yeni bir yöntemi anlatacağım. Yine Mike Mentzer'in uygulamış olduğu. Belki o videodan önce de bununla ilgili bir antrenman videosu çekerim. Tamamen nasıl yapmanız gerektiğine dair içeriğinde işte hangi hareketler, kaç tekrar olabilir, ne kadar dinlenmeniz gerekiyor olabilir şeklinde bir video çekebilirim. Eğer bu tarz videoları görmek istiyorsanız lütfen kanalı beğenin ve kanala abone olun, takip edin. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, iyi bakın kendinize. Sevgiler.